Evet arkadaşlar, aletimiz bu, makinemiz bu. Bu makinemiz bir tane kazan ve bir elektrik motoru ve bu depolama tankı, basınç tankından oluşuyor. Yani şöyle bir düzenek. Bu normalde aslında evlerde de kullanılabilen basit bir hidrofor sistemi. Bunun maksimum basıncı üç bar ki bu üç bar bize yeterince güç sağlayacaktır. Düzeneği ben böyle bir taht üzerine monte ettim. Bizim bir kahve sattığımız bir dükkanımız var. Bunu götürüp oraya monte edeceğiz. Orada çok kaliteli bir kahve makinemiz var. Onun kaliteli su ihtiyacını bununla karşılayacağız. Şimdi şöyle gel. Az önce bahsettiğim filtreden gelen suyu buraya mont buraya bağlıyoruz. Ara parçasıyla buraya bağlıyoruz bu su borumuzu. Filtreden su gelmeye başlıyor. Bizim günlük su ihtiyacımız yaklaşık on dokuz yirmi litre bir günde kullandığımız su, kahve ve içecekler yapmak için. Bu kazanın toplam kapasitesi kırk litre. otuz litreye kadar dolduracağız. Şimdi bu filtre sistemimiz burada. Buradan sürekli su geliyor. Gece boyu bu doluyor. Bu kazan dolduktan sonra içinde bir tane şamandıra koydum. Böyle gel. Şöyle dur. Bu şamandıra su otuz litre olduktan sonra bu şamandıra kalkıyor ve suyu kapatıyor. Şuradaki şamandıra. Bu suyun gelişini engelliyor. Çünkü bu filtreyi hepiniz biliyorsunuz. Bu filtre normal kartuş su filtresi. Muslukla açıp kapatılabilir ama onun tazyiği çok zayıf olduğu için bunun içine dolduruyoruz. O filtre sistemini direkt pompaya bağlayamayız. Şimdi su bunun içine dolduktan sonra ne oluyor? Su buraya dolmaya başladıktan sonra bunu şamandıra kapattı. Kapamadan önce veya dolarken veya su varken su burada hidroforumuza geliyor. Bakın burada hidrofor giriş yapıyor. Ondan sonra su seviyesi yükseldikten sonra da hidroforu çalıştırmaya başlıyoruz. Hidroforu nasıl çalıştırıyoruz? Bakın şimdi bu tamamen buradan gelen suyla bu hortumun ucundaki çeşme, şimdi monte alanında monte size göstereceğim. Bir kapalı devre sistemi. Bu pompa çalışmaya başlıyor. Suyu çekti. Buradan pompa aldı. Ama buradaki çeşmenin ağzında kahve makinesi var veya buzdolabı hortum var. Biz su almadığımız için o anda bu üç bara gelince tak otomatik olarak sistem kendini kapatıyor. Hidrofor mantığı gibi, mantığı gibi düşünün. Ondan sonra biz oradan çeşmeyi açıp iyi suyu, yani burada güzel su çekmeye başladığımız zaman çeşmeyi açar açmaz basınç düştüğü için motor çalışmaya başlıyor. Benim ben bardağımı, sürahimi ya da kahve makinesinde kahvemi yaptıktan sonra su kes otomatikman suyu kapattığımda Yani sistem suyu kapatıyor kahve verdikten sonra. O zaman bu tak diye duruyor. Yani söylemek istediğim şu. Biz bu basınçlı olmayan bidondaki suyu yaklaşık üç barla buzdolabımıza, kahve makinemize ve diğer tazikle basınç altında çalışması gereken bütün makinelerimize buradan suyu verebiliyoruz. Bu aradaki parça. İyi suyumuz, filtreden su buradan geliyor. Bunun içine doluyor. Su dolduktan sonra şamanda suyu kesiyor. Filtre su vermeyi bırakıyor. Ben içinde bunun içinde su olduğu için, ha bu hidroforun bir de özelliği var. Susuz kaldığı zaman çalışmaz. O, orijinal bir şey ve çok ucuz. Bunun linkini de alta koyarım. Siz de bunu alabilirsiniz. Hiç pahalı bir makine değil. Düzenek böyle çalışıyor. Suyu alıyor. Buradan çalışıyor. Belli bir basınç sağlıyor. Suyu buradan makinemize veriyor. Dediğim gibi makine durunca bu da duruyor. Suyu açınca bu da çalışıyor. Ben bunu böyle bir kasanın içine koydum taşıması kolay olsun diye. Şimdi hadi gidelim. Şimdi bunu montaj aşamasında montajı görelim ve size nasıl çalıştığını anlatacağım.
Burada gördüğümüz filtre, daha önceden de kullanıyorduk biz bunu. Aslında bu oradaki borudan mutfağa gidiyordu. Mutfakta yani şişeleri, sürahileri doldurulan bir sistemdi bu. Tankı da bu. Evet, burada beğen yapalım, takipçi olalım <laughs> ve takipçi olalım ikonları geldi. Bakın buradan bu hortum var. İnce bir hortum takıldı oraya. O hortum bu borudan taktık. Böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor buradan. Ta ki o makine oraya kadar gidecek. Onu şimdi toprağın üstünde koyduk ama onu toprağın altına gömeceğim daha sonra. Yaklaşık bir on beş metre kadar bir boru var orada. O şu gördüğünüz sarı boru değil. Onun içinde altı milimetre bakın böyle beyaz bir boru var. Beyaz boru buraya geliyor. Tekrar buradan şamandıranın oradan içeriye giriş, giriş yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Bu durumda ben suyu bağladım, elektriği de bağladım. Şu anda basınç göstergemiz üç buçuk barda, bakın görüyorsunuz üç buçuk barda görünüyor. Bu gerek buzdolabı için, gerek buz makinesi için, gerekse de bu kahve makinesi için ideal bir basınç. Şimdi bakın buradan suyumuz içeriye gidiyor. Hani az önce göstermiştim sistemi. Buradan boru içeriye gidiyor. İçeriye bir musluk koydum. Musluktan da kahve makinesine vereceğim. Elektrik tesisatımız bu. Sürekli fişimiz takılı. Hidrofor şu an devrede. İçeriden arkadaş suyu açacak. Kapatacak, onu test ediyoruz. Ve çok yüksek basınç var. Çeşmeyi kapattı. Motorumuz çalışmaya devam ediyor. Dörtte duracak. Bakın şişiriyor suyu, basıncı arttırıyor. Hop durdu. Yani bunu anlatmıştım size. Tekrar suyu kapattı. Tekrar görüyoruz. Burada yükseldi ve durdu.
Şimdi buradan boruyu takip ediyoruz. Bu hidrofordan çıkan boru. Bakın buradan içeriye girdi. Buradan o bahsettiğim musluğa geldi. Musluğun ağzında da o basınçlı hortum bağlı. Basınca dayanıklı bir hortum. Hortum buradan içeriye doğru gidiyor. Kahve makinesi doğru gidiyor. Bakın şimdi gidiyor bu boru buraya doğru. Buradan alttan kahve makinesine girdi.
Ondan sonra tekrar takip ediyoruz. Yani kahve makinesi şu anda kullanıma hazır durumda. Şimdi arkadaştan rica ediyorum ben. Evet, suyu açtı. Ee, su gayet güzel. Tam istediğim gibi sıcak bir su geliyor. Bir de şimdi buharı deneyelim. Evet, buhar da gayet güzel geldi. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizde kalın, Usta T V'de kalın. Lütfen beğen yapmayı, paylaşmayı ve yorumlarınızı esirgemeyin. Çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Usta T V'de kalın, bizde kalın.